Tarih boyunca açıklanamayan on sekiz ilginç olay. Goril Koko'nun son sözleri. Herkesin sevgilisi Goril Koko'ya işaret dili öğretildi ve kendisi bu sayede insanlarla iletişim kurabildi. Bir röportajda Koko'nun eğiticisi ve kendisine en yakın insan olan Frances Patterson'a Koko ile konuşmalarının ne kadar derine inebileceği soruldu. Francis, Koko'nun bakıcılarından biriyle ölüm hakkında yaptığı bir konuşma ile başlamıştı. Bakıcı Koko'ya bir iskelet gösterdi ve "Bu canlı mı yoksa ölü mü?" diye sordu. Koko, "Ölü, örtülü" diye cevapladı. Bakıcı sordu, "Hayvanlar öldüğünde nereye gidiyor?" Koko, "Rahat bir delik" dedi. Sonra veda öpücüğü verdi. Koko'nun bu cevabı birçok insanı şaşırttı ve geride birçok felsefi tartışma bıraktı. Sevgili Koko, umarız söylediklerinde haklısındır. Damarlarında kan bulunan iki bin yıllık ceset. Lady Dot olarak da bilinen Shinzui, Antik Çin'deki Batı Han Hanedanlığı döneminde Dai'nin markiziydi. Mezarı ölümünden iki bin yıl sonra yanında birçok değerli eser belge ile birlikte Çin'de Mawangdui adında bir tepenin içinde bulundu. Buraya kadar her şey normal. Ancak herkes şaşırtan şey vücudunun ölümden binlerce yıl sonra bile ne kadar iyi korunmuş olduğuydu. Lady Dot tüm organları sağlam ve kan damarları bozulmamış olarak bulundu. Hatta damarlarında az miktarda A tipi kan da vardı ve saçları, kirpikleri hala duruyordu. Bilim adamları midesinde kavun tohumları buldular ve bu sebeple kavun mevsiminde yaz aylarında öldüğüne inanılıyor. Diğer taraftan bu kavun yedikten sonra birkaç saat içinde öldüğü anlamına da geliyor. Herkeste merak uyandıran, vücudun içine batırıldığı gizemli sıvı. Hafif asidikti ve içinde bir miktar magnezyum bulunuyordu. Muhtemelen vücudun bu kadar uzun süre korunmasına bu sıvı yardımcı oldu. Bilim adamları hala bu gizemli sıvının nasıl bir sıvı olduğunu bilmiyorlar. Geçirdiği travma sonrası müzik dehasına dönüşen adam. Bir gün uyandığınızı ve hayatınızda bir gün bile çalışmamış olmanıza rağmen bir müzik dehası olduğunuzu hayal edin. Bu oldukça şaşırtıcı olurdu, değil mi? Benzer bir durum Derek Amato'nun başına geldi. Sadece ödenmesi gereken önemli bir bedel vardı. iki bin altı yılında Ekim ayında Derek, dalış sırasında havuzun dibine kafasını çarptı ve ciddi bir sarsıntı geçirdi. Bu olay yüzünden Derek saçlarının yüzde otuz beşini ve hafızasının bir kısmını kaybetti ama aynı zamanda birçok insan hayatına adadığı bir yetenek sahibi oldu. O artık bir besteciydi. Amato bu özel durumu, gözlerimi kapattığımda soldan sağa doğru hareket eden bu siyah ve beyaz yapıları buldum. Bu aslında aklımda sürekli akıp giden müzik notalarının akışını temsil ediyordu şeklinde anlatıyor.
Travmadan sonra bu şekilde dahice seviyede yetenek kazanan dünyadaki tek kişinin Derek olabileceğine inanan doktorlar, edinilen müziksel savant sendromuna aşina olsalar da yaşanılan diğer vakalar Derek'inki kadar güçlü değil. Avusturya'da sürekli ortaya çıkan Bulut Hector. Avusturya'da bulunan Tiva Adaları'nda her yıl Eylül ayı ile Mart ayı arasında neredeyse her öğleden sonra Hector adı verilen bir fırtına bulutu ortaya çıkıyor. Hector ayrıca konvektör Hector olarak da biliniyor. En tutarlı fırtınalardan biri olarak anılıyor. İkinci Dünya Savaşı sırasında birçok pilot tarafından isimlendirilen bu bulut hala birçok meteorolojik çalışmanın merkezi olmaya devam ediyor. Birçok meteorolog Hector gibi fenomenler üzerinde çalışma olsa da fırtınanın neden görünmeye devam ettiği hakkında geçerli bir açıklama bulamıyorlar. Gizemli dans. bin beş yüz on sekizde Strasbourg, Alsace oldukça ilginç bir salgınla karşı karşıya kaldı. Dans hastalığı olarak da bilinen bu garip durum dört yüz kişinin hiç durmadan, dinlenmeden dans etmelerine ve bu insanlardan bazılarının kalp krizi, yorgunluk veya felç gibi sebeplerle ölmelerine neden oldu. Bu garip durum bin beş yüz on sekiz yılında Temmuz ayında Bayan Trofe adlı bir kadının Strasbourg'un ortasında kontrolsüz bir şekilde dans etmeye başlamasıyla ortaya çıktı. Bayan Trofe'ye otuz dört kişi daha katıldı ve kısa süre sonra bu sayı yaklaşık dört yüz kişiye ulaştı. Bir noktadan sonra günde yaklaşık on beş kişiyi öldürmeye başlayan salgının doğaüstü sebeplerden kaynaklanmadığı fark edildi ve doktorlar ve yetkililer bu salgının sıcak kan nedeniyle olduğunu iddia ettiler. Hastaları tedavi etmek yerine doktorlar ahşap bir ev inşa ederek bu insanlara dans etmelerini önerdi. Profesyonel modern maraton koşucularının bile bu kadar yoğun antrenmanlara dayanamayacağına inanılıyor. Ergot mantarlarının toksit ürünlerinden kaynaklanan bir tür gıda zehirlenmesinden ya da kitlesel psikolojenik bir hastalık olabileceğinden bahsedilse de henüz bilim adamları bu korkunç salgına neyin yol açtığına tam olarak emin değiller. Türünün tek örneği yüz yıllık motosiklet. Bugüne kadar hiç kimse bu yüz yıllık motosikletin duvara nasıl gömüldüğünü ve hala nasıl düzgün çalışabildiğini açıklayamadı. Bu, bu motosikletle ilgili en çok hayranlık uyandıran şey bir duvarda geçirdiği kırk yılın garip hikayesi değil, aynı zamanda başka hiçbir Trout motosikletinin sahip olmadığı benzersiz tasarımı. Birçok koleksiyoncu bu benzersiz motosikletin neden bir duvarın içinde gizlendiğine anlam veremiyor ve bu koleksiyonluk parça kesinlikle cevaplandığından daha fazla soruya sebep oluyor. Hiç kimsenin anlayamadığı el yazması.
Bundan yaklaşık beş yüz yıl önce bilinmeyen bir yazar tarafından bilinmeyen bir dilde, bilinmeyen bir yazı sistemiyle yazılmış bir metin bulundu. El yazısına metni bin dokuz yüz on iki yılında İtalya'ya getiren ve Litvanyalı Samogit bibliofilleri olan Wilfried Wynant adı verildi. Metnin Kuzey İtalya'da yazılmış olabileceğine inanılıyor ve kesin olmamakla birlikte hakkında sahip olunan tüm bilgi de bu. Birinci Dünya Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı zamanından birçok kriptograf ve kod kırıcı el yazması üzerinde çalıştı ancak kimse metnin gerçekte ne söylediğini bulamadı. Birisinin özellikle yazdığı bir şaka olabileceğini düşünenler olabilir. Ancak metin iki yüz yetmiş iki sayfadan oluşuyor. Bu da bir şaka için ciddi bir kararlılık demektir. Yakın zamanda bu el yazmasının kadın sağlığı hakkında yazılmış tıbbi bir kitap olduğu teorisi ortaya atıldı. Ancak bu teori de kanıtlanamadı. Kleopatra ve sevgilisi Antony'nin hala bulunamayan mezarları. Bulunmaya yakın olduğuyla ilgili sayısız yanlış iddiaya rağmen hiç kimse insanlık tarihindeki en ikonik kadınlardan birinin gömüldüğü yer hakkında hiçbir fikre sahip değil. Octavianus'un emrettiği şekilde Antonius da görkemli ve muhteşem bir biçimde inanılıyor. Aslında Kleopatra ve arkeologlar açısından gizemini koruyan tek kişi değil. Mozart ve Cengiz Han gibi ikonik tarihi figürlerin de mezarlarının nerede olduğu bilinmiyor. Kanada'da ortadan kaybolan köy halkı. Kanada'daki bulunan Inuit ara sıra geçen kürk avcıları tarafından bilinen küçük bir köydü. bin dokuz yüz otuz yılında Inuit'te garip bir şey oldu. Joe Labella adlı bir kürk avcısı adanın sınırları içerisine girdiğinde köyde tek bir insan bile bulamadı. Sadece insan yapımı gibi görünen bir mezarda açlıktan ölmüş yedi kızak köpeği vardı. Kayıp insanları bulmak için bir arama yapıldı. Ancak tek bir cesete dahi rastlanamadı. Dünya dışından alınan en uzun sinyal. bin dokuz yüz yetmiş yedide Ohio State Üniversitesi'nin dünya dışı istihbarat arayışını desteklemek için kullanılan Big Ear Radyo Teleskobu günümüzde WOW sinyali olarak bilinen bir sinyal aldı. Gökbilimci Jerry Ehman verileri incelerken anomali Gökbilimci Jerry Ehman verileri incelerken anomaliyi keşfetti ve o kadar heyecanlandı ki verinin yanına yuvarlak içine alarak WOW notunu düştü. Çünkü sinyal yetmiş iki saniye uzunluğundaydı. Ancak maalesef bir daha asla tekrarlanmadı. İnsan yapımı bir kaynaktan geldiğini iddia etmeye çalışanlar da olmasına rağmen henüz hiç kimse bu sinyali açıklayamıyor. Bu sinyal şimdiye kadar tespit edilen en uzun uzaylı teması olmak konusunda en güçlü aday olmaya devam ediyor.
Anlaşılamayan Pihaitos Disk. Bilim adamlarına göre muhtemelen Tunç çağından kalma kilden yapılmış bir disk olan Pihaitos'la ilgili meşru bir teori bulunmuyor. Diski pek çok farklı dilde okumak için birçok deneme yapıldı. Ancak hepsi başarısız oldu. Yeni teorilerden biri ise bir tür masa oyunu olabileceği yönünde. Başka bir araştırmaya göre ise disk, doğurganlık tanrıçası adına bir tür ibadeti sembolize ediyor olabileceği tahmin ediliyor. Kime ait olduğu bilinmeyen on milyon dolarlık hazine. iki bin on üçte bir çift evlerinin yakınında madeni paralarla dolu bir hazine buldu. yirmi yedi bin dolar değerinde olan ancak tarihi değeri nedeniyle şu an on milyon dolar değerinde hazinenin Amazon'da üzerinden satılması planlanıyor. Gerçekleşirse web sitesi üzerinden ilk büyük para satışı olacak. Hazineyi bulan çift, insanlar daha fazla para aramak için evlerine gelebilirler korkusuyla hazineyi buldukları yeri paylaşmamaya karar verdi. Saddle Ridge Hoard olarak adlandırılan hazinenin sahibinin kim olabileceği konusunda birçok tahminde bulunuldu. Ancak tüm tahminlerin yanlış olduğu açıklandı. A B D'li temsilciler hakkında hiçbir bilginin bulunmadığı Saddle Ridge Hoard sikkelerinin A B D'deki herhangi bir hırsızlığa bağlayan bir ipucu bulunmadığını, yapılan araştırmalara rağmen geçerli bir bilgiye ulaşılmadığını söylüyor. Zaten bir ilişki bulunsa devlet kesinlikle peşini bırakmazdı diye tahmin ediyoruz. Batmamasına rağmen yirmi beş kişilik mürettebatı kaybolan gemi. Joyita, bin dokuz yüz elli beşte Güney Pasifik'te gizemli bir şekilde ortadan kaybolan tüccar bir gemi. Hepimiz gemilerin battığını ve trajedilerin gerçekleştiğini anlayabiliriz ancak bu gizemli durum biraz farklı. Herkesin dikkatini çeken, geminin neredeyse batma ihtimalinin olmayacağı bir şekilde inşa edilmiş olmasıydı. Hatta gemi ilk bulunduğunda hala suyun dışında kalan büyük bir kısmı bulunuyordu. Ancak üzerinde tek bir kişi bile yoktu. Yola çıktığında gemide bulunan yirmi beş kişiden hiçbiri tüm aramalara rağmen bulunamadı. Hikaye, mürettebatın neden gemide kalmadığı ve cesetlerin hiçbirinin bulunmadığı konusunda arkasında birçok soru bıraktı. Haritadan kaybolan ve bulunamayan ada Bermeja. Bermeja, Yucatan'ın kuzey kıyılarını gösteren haritalarda yirminci yüzyıla kadar yer alan bir hayalet ada olarak biliniyor. Bu ada hakkındaki en ilginç ayrıntı, birçok araştırmaya rağmen adaya benzeyen hiçbir şey bulunamaması. Araştırma, birinin adanın gerçek sınırları olmadığına ve Meksika körfezinde petrol haklarının bulunmadığına dikkatleri çekmesiyle başladı. Yetkililer bu kara parçasını aramaya başladığında sudan başka bir şey bulamadılar. Adanın gerçekten var olup olmadığını henüz açıklanamadı. Hazineleri bulunamayan gizemli ada.
Oak Island gizemli olarak bilinen bir teoriden bahsedeceğiz. Nova Scotia'daki bir adada henüz hiç kimsenin bulamadığı inanılmaz hazinelerin olduğuna dair bir gizemli teori, gerçek bir kanıt bulunamamasına rağmen konuyla ilgili anlatılmaya başlanan hikayelerin ardında yayıldı. Adada yüzlerce yıllık eserler bulunsa da aralarında büyük bir hazine olarak değerlendirilebilecek hiçbir şey yok. Bu sadece bir şehir efsanesi olabilir. Ancak öyleyse bile efsaneye göre yaklaşık yüz yıl önce ortaya çıkan bir lanet var ve bu lanete göre hazine bulunmadan önce yedi kişinin ölmesi gerekiyor. Şu ana kadar hazine arayışında altı kişi vefat etmiş. Ortadan kaybolan Avusturya Başbakanı Harold Edward Holt, bin dokuz yüz altmış altı yılından bin dokuz yüz altmış yedide öldü farz edilene kadar Avustralya'nın on yedinci Başbakanı olarak görev yaptı. Önceki cümlede geçen varsayılan ölüm anlatımını fark ettiyseniz Holt ortadan kayboluşunun gizemini hala açıklanamadığını düşünebilirsiniz. Holt, okyanusu gerçekten çok severdi ve boş zamanını değerlendirmek üzere dört arkadaşıyla birlikte balık tutmak için Portsea gittikleri bir hafta sonu öğle yemeğinden önce biraz yüzmek için Cheviot plajında durdular. Avucun içi gibi bildiğini iddia ettiği bir plajdı burası. Holt yüzdüğü sırada birden denizde kayboldu. Görgü tanıklarından biri bir yaprak gibi birden kaybolduğunu belirtti. İlk akla gelen bunun korkunç ve talihsiz bir kaza olduğu. Ancak işin en ilginç yanı bu olayın en büyük arama operasyonlarından birine sebep olmasına rağmen Avustralya tarihinde hiç kimsenin Holt'un cesedini bulamamış olması. Doğal olarak bu hikaye birçok komplo teorisini yol açtı. İnsanlar Holt'un C I A tarafından öldürüldüğüne inandı, hatta kendi ölümüne sahnelendiğine ve insanları kandırdığını düşünenler, intihar ihtimali üzerinde duranlar oldu. Ancak tanıyanlar böyle bir şeyin mümkün olmadığını savundu. Uzaylılar tarafından kaçırıldığını iddia eden iki adam. bin dokuz yüz yetmiş üçte Mississippi, Pascagoula'da yaşayan iki adamın başına garip bir olay geldi. Charles Hickson ve Calvin Parker adlı iki adam balık tutmaya gittikleri sırada uzaylılar tarafından kaçırıldıklarını iddia ettiler. Hickson ve Parker ilk önce vızıltıya benzer bir ses duyduklarını ve yanıp sönen mavi bir ışık gördüklerini, daha sonra ise kırk feet genişliğinde ve on feet yüksekliğinde oval şekilli bir cismin ortaya çıktığını iddia ediyorlar. Parker ve Hickson bilinçlerinin yerinde olduğunu ancak hareket edemediklerini, uzaylıların onları kaçırdıklarını ve serbest bırakmadan önce üzerlerinde bazı deneyler yaptıklarını anlatıyor. Elbette bu hikayeye de inanmayan, yalan makinesi testlerine girmelerini isteyen ve iki adamdan birinin Charles ve Hickson muhtemelen uyurgezer olduğunu söyleyenler oldu. Kentucky'deki et yağmuru.
bin sekiz yüz yetmiş altıda Kentucky'de Kentucky et yağmuru olarak bilinen akıl almaz bir olay yaşandı. Sevimli bayan Crude verandasında sabun yaparken gökten et olduğuna yemin ettiği tuhaf bir şey yağdığını fark etti. İlk başlarda Tanrı'dan gelen bir işaret olduğuna inanılan bu olay hızlıca birçok bilim insanlarının ilgisini çekti. Etin tadına bakmaya cesaret edebilenler muhtemelen kuzu ya da geyik olduğunu iddia ettiler. Ancak bilim adamlarının ilk açıklamaları muhtemelen bir atın ya da bir bebeğin akciğer dokusu olduğu yönündeydi. Daha fazla araştırma yapıldıktan sonra etin şahinler tarafından kusulan yiyecekler olduğunu inanıldı. Bu teorinin bu ilginç olayın en mantıklı açıklamasının olduğu düşünülüyor. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu benim ilk seslendirme videom. Eğer videomu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.